Evet, herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber mükemmel soslu, kekikli, kaşarlı bir tost yapacağız. Hemen malzemeleri de göstereyim size. Evet arkadaşlar, bu kaşar, bu domates sosu, bu kekik, bakın kekik, böyle kekik, bu ekmek, bu da ekmek. Şimdi hemen geçelim videoya. Şimdi domates sosumuzu alalım. Kaşarı buraya koyacağız. Kekiği de. Domates sosunu şöyle dökelim. Neyim ben, şef falan mıyım ya? Mükemmelim ben. Şuna bakın. Bunu kimse dökemez. Baksanıza arkadaşlar, çok iyi döküyorum. Benden net şef olur. Evet arkadaşlar, biraz malzeme az. Az koydum yanlışlıkla. Bir daha alamam onu zaten. Hemen. Yeter bu da zaten bize. Hemen bunları da dökelim. Alalım. Tamam. Bu bitti. Sonra altına bunları dökeceğiz. İlk önce bunu altına dökmemiz lazım. Sonra ise üstüne. Şimdi kaşarlarımızı koyalım. Mükemmel bir şef ustalığıyla koyacağız kaşarlarımızı. Böyle yandan akabilsin diye şöyle de yapıyorum. Evet. Böyle kaşarlarımızı koyalım. Ve üstüne kocaman kekik şeyimizi dökelim buradan. Ay, bu çok fazla oldu. <laughs> Arkadaşlar, kekiği biraz fazla koyduk. Çok oldu sanırım ama neyse, bir şey olmaz. Malzemeden kaçmayalım. Kekimizi de koyduk. Şimdi ekmeğimizi de koyduk. Ve şimdi hemen götürüyoruz yapmaya. Evet arkadaşlar, tost makinesine evet tost makinesine koyduk, şu an hazırlanıyor. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir dahaki videomda tatlı yapacağım. Ee, böyle Hindistan cevizi bir tatlı yapacağım. Onu da size çekeceğim. Herkese bay bay.